Niye olsun?
Evet, merhaba arkadaşlar. Parsefemiz bugün dedesi kendisine misafirliğe geldi diye güzel çörek otlu ne yapıyor? Dedesine poğaça yapıyor. Evet Parsefeciğim, dinliyoruz seni.
Arkadaşlar merhaba, sıradaki fotoğrafa gidiyorum. Şimdi 5 tane fotoğraf çektim. Fotoğraflardan artık bıktım ama fotoğraflardan iyi yapmak için
<laughs> Parsefe sen var ya şu an bantı başka bir yere sardın. Buraya gel, konuya gel, konuya. Ben sen bak ne güzel sen dedeye ne yapıyorsun?
poğaça yapıyorum.
Poğaça yapıyorsun.
Evet ama 2 tane poğaça var.
Tamam, çok güzel.
Yani biraz daha tohum dökmek gerekiyor.
Şimdi ben sana soruyorum. Parsefe sen ne yaptın önce?
Önce
Önce ne yaptın sen? Fırçayla ne yaptın?
böyle sürdüm. Öyle
Ne sürdün?
yumurta.
Yumurta sürdün. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi de tohumda da yapıyorum.
Tohum <laughs> mu ekiyorsun?
Yok ya, neydi o?
Çörek otu.
Çörek otunu koyuyorum.
He.
Böyle şöyle yapıyorum.
Hani tohum olunca sanki yeniden bize böyle poğaça işleteceksin gibi. Çok güzel. Parsefe senin bu başarılı olman neye acaba? Neden, nereden geliyor? Dededen kaynaklı mı? Çok başarılısın ya. He?
Arkadaşlar şimdi çok üzgünüm. Yumurta biraz daha dökmem gerek. Çünkü ikincisini de.
Bunu alabilir miyim? Şu ikisinde kalmış. İstersen onu da hallet. Hemen fırına koyayım ben.
Tamam. Hop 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 hop.
Şöyle vereyim.
Şimdi hop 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 hop.
Evet.
Tekrar tekrar.
Şu eksik olanları tek tek tohumları dök ki her taraftan poğaça fırlasın dışarıya. Aşkım, Parsefem çok böyle becerikli. Maşallah aynı dedesi gibi elinden 40 tane şey geliyor. Ulan ne güzel kendimi de hemen böyle pazara sokuyorum ha. Vallahi billahi. Az değilim ha. Parsefe sen bir taraftan mı yoğunlaşıyorsun acaba? Şuralarda eksik var. Bak görüyorsun ya. Aferin, evet. Oralara da atıyorsun. Tamam.
Şuraya da böyle.
Orayı çok oldu ha. Şimdi, tamam, bu taraflara. Bu taraflara. Ha, aferin benim oğluma. Tamam. Annesi o tepsiyi bitirdi artık. Şimdi ne yapsın?
Ben onu alayım fırına koyayım.
Tepsiyi kaldırdı.
Şimdi ikinci tepsiye geliyorum.
Evet. Şimdi ikinci tepsiye geliyoruz. Bizim Parsefe yine börekçi Parsefe iş başında. Maşallah. Maşallah börekçi Parsefe.
Şimdi arkadaşlar şimdi sürüyorum.
Evet arkadaşlar, fırçayı al dene. Beni fırçalamıyorsun değil mi? Börekleri fırçalıyorsun.
Evet <laughs> dede, sen kafayı mı yedin?
Az bir şey kafayı yedim oğlum. Çünkü şu koronavirüsle dışarı çıkamadık ya. Kafayı yedik artık. Ne yapalım?
Evet abi, ben Sen kafayı yedin.
He, kafayı mı yedim?
Evet, kafayı yedin sen.
<laughs> Ya ben senin var ya ağzını burnunu ısırır yerim ha. Pars Efe. <laughs> Pars Efe arkadaşlarla konuşsana arada bir de böyle.
Arada arada süreyim.
Ha, böyle arada bir konuş, arada bir sür.
Arkadaşlar şimdi sürüyorum. Çok büyük yapmış. Ama yumurta sürerken çok dikkatli olmalıyız. Değil sıçramasın.
Aferin. Sıçramasın. Vay benim güzel oğlum ya. Bak ne güzel arkadaşlar, seyrediyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel bir şekilde yumurtayı poğaçaların üzerine, böreklerin, ulan börek mi poğaça mı bu? Aşkım. Poğaça mı?
Evet, bu poğaça.
Poğaça. Poğaçanın üzerine benim oğlum, becerikli oğlum benim Pars Efem. Ya böyle bir şeker çocuk var mı arkadaşlar? Bir bakın, bir bakın, Allah için bakın ya. Aynı dedesinin küçüklüğü. Evet maşallah.
Poğaçanın içine neler konuyormuş onları da anlat istersen.
Evet.
Onların içine peynir koyuluyor.
Tamam.
Tamam.
Hamurunu nasıl yapıyorsun?
Hamurunu nasıl yap?
Hamurunu böyle böyle şey yapıyoruz.
Kim yapıyor? Annen yapıyor. Sen şimdi fırçayla da örnek gösterme, sağa sola serpersin.
Evet, böyle böyle yuvarlatıyor. Sonra da böyle böyle koyuyor poşet gibi. Sonra da böyle sonra koyuyor tepsiye.
Ha ha.
Sonra da sıram benim geliyor.
Ha.
Tepsiyi sürüyorum. Hani birinci tepsiyi yaptım ya.
Tamam.
Şimdi ikinci tepsiye geldim.
Pars sallanma.
Tamam oğlum. Şimdi devam et benim oğlum.
Tamam. Şimdi arkadaşlar daha çok şeyim var.
Aşkım bak, anne sana bir işaret yapıyor.
Daha süreceğim.
Sallanmadan oğlum. Niye sallanıyorsun?
Demek ki sallanmadan yapıyorsun. Sen niye sallanıyorsun oğlum? Bak annen de orada kahkaha attı. Sallanma. Böyle sallanarak yapma. Sadece elindekini salla, şey yap. Anladın mı oğlum? Maşallah.
Sallamıyorum ki ben.
<laughs> Şu an sallanan kim? Şunu biraz itelim mi? Sen çok geldin çocukcağız ya. Şunu iter misin güzel kızım? Masayı biraz ona doğru.
Ya o şu an uygun değil de itmek için. Şimdi idare etsin.
Peki. Allah Allah. Araba tamir eder gibi her tarafını sürüyor. Aferin benim oğluma ya. Ya bu ne kadar akıllı bir çocuk ya. Bu dedesinin bal kaymağı biliyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Fırçalama işine devam ediyoruz. Bu bittikten sonra dedeyi mi fırçalayacağım bu sefer?
Hayır. Bunu fırçamını bitince böyle
Ne yapacaksın? Üzerine tohum mu ekleyeceksin? Neymiş onun ismi?
Çörek.
Çörek dökeceğim.
Çörek otu.
Evet, çörek dökeceğim.
Çörek otu. Çörek dökmeyeceksin.
Arkadaşlar bitmek üzere 3 tane kaldı.
Evet.
Şimdi yapıyoruz ve şimdi yumurtamız bitmek üzere, hemen yapalım da tepsi geç kalmasın. <laughs>
<laughs> Sen ne kadar cilveli bir çocuksun ya.
Birinci tepsi geç kalmasın. <laughs>
<laughs> Ya var ya, bizi gülmekten öldürdün ha Pars Efe.
Evet. Birinci tepsi ikinci tepsini bekliyor.
<laughs> Oy dedesi kurban olsun sana ha. <laughs> Hele bir de bir daha şuh bir kahkaha. <laughs> O ya böyle fazla gülme, sana çok kız aşık olur o zaman. Ay ne kadar güzel gülüyor diye. Bak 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 bak. Daha çok gülmeye başladı. Zorluyor kendini. Niyetin ne senin ya?
<laughs> Arkadaşlar siz gülmeyin, ben güleceğim.
Pars Efe. <laughs>
<laughs>
Hadi bak bir tane kaldı böreğin.
Evet tamam. Bitmiş.
Hani bu?
<laughs>
<laughs> Evet. Pars Efe sonlara gelince kayış atmaya başladı. Tamam. Güzel. Güzel kayış atıyorsun. Güzel fırça atıyorsun.
Şimdi fırça yaptım.
Maşallah.
Şimdi bunu koyalım. Şimdi bunu koyalım. Şimdi koyalım.
Tepsisine koyduk.
Şimdi bunu da koyalım.
Evet. Şimdi annesi ona tohum <laughs> eksin. Tohumları
Şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Oğlum tek tek mi ekiyorsun sen? Kurban olayım biraz sen börek yapsana. Börek tarifi veriyor YouTube'daki arkadaşlarına. Öyle değil mi benim oğlum?
Hızlı yapıyorum.
Ha, sıkıldın mı yoksa?
Hızlı yapayım da.
Ha. Aferin benim oğluma. Dök gitsin.
Bitirdim yeter.
Da olmadı.
Dur ben yardım edeyim. Bir tanesine koyalım. Hangisine koyayım? Şöyle yap.
Biraz daha, biraz daha.
Yeterli mi?
Biraz daha, biraz daha tamam.
Tamam.
Evet, şimdi Pars Efe'miz çörek otunu hazırlanan ve üzeri fırçayla güzel yumurtayla sürülmüş olan yere atlama maşallah. Bir tarafın çörek otunu çok fazla, aha orayı da doldurdu maşallah.
<laughs>
Tamam. Vereyim ben sana.
Şu çok az.
Parsefem acaba sıkı azar azar böyle diyelim.
Azar azar yapalım mı? Şunları alalım mı şuradan birazcık Pars'cığım?
Ha.
Şöyle yapalım da dağılsın. Çok oldu sanki anneciğim. Şöyle yapalım.
Tamam, orası tamam Parsefe.
Şu ikisi kaldı.
Şimdi annenin gösterdiği yerleri yap. Aferin. Neresi kalmış? Bak orada bir tane var. Aha, aferin benim oğluma. Oraya da. Tamam. Şimdi bak nerede az varsa oraya koy. Elindekileri de. Bitti artık.
Evet tamam.
Bitti.
Tamam, beklesin tepsi.
Şimdi onu da
Çıkınca onu da alırız, olur mu?
şimdi o kalsın. Şimdi arkadaşlara Ramazan bayramınızı ben ne diyorsam aynısını söyle. Arkadaşlar
Arkadaşlar,
Ramazan bayramınızı
Ramazan bayramımızı
can yürekten
can yürekten kutluyorum.
kutluyorum. Hepinize
İyi bayram.
Hepinize iyi bayramlar.
iyi bayramlar. Ama buraya bakarak iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Hemen davranalım.